Yanlış zamanı. Soğanı buradan mı vereceksin sen Hasan abi?
Evet. Var mı yarım orada 30 kilo?
Kaç?
30 kilo olacakmış.
Yani sebze meyve fiyatları mutlaka toplumun, kamuoyunun çok dikkatini çeken bir konu. Çünkü insanların hayatını idame ettirebilmesi için sebze meyve tüketim mecburiyeti ve zorunluluğu var. Çünkü bizler de tüketiciyiz. Dolayısıyla insanlarımız bunu çok dikkat etmekte, sebze meyve fiyatlarının ve her gün de muhatap olmakta. Ama işte buradaki handikap da şu. Pazarda vatandaşımız 100 lira fazla harcarken, örnek domatesin fiyatı 2 liradan 4 lira, 5 lira, 10 lira gibi rakamı çıktığı zaman tabii kamuoyunun dikkati çekiyor ve kamuoyu da diyor ki fiyatlar halde yükseliyor, aracılar yükseltiyor. Birincisi şu, biz aracı değiliz, onu söyleyeyim yani. Haller aracı değildir, hiçbir zaman aracı değildir. Hallerin kuruluş amacı buradaki halcilerin ve birilerinin para kazanması için kurulan bir kurum, müessese değildir haller. Haller aksine üreticinin ürünün değerlendirilen bir bölgedir. Hallerin kuruluş amacı odur. Hallerin amacı borsa vazifesi görür haller. Yani üretici ürettiği ürünü hale getirir. Yine bunun yanında da bunu satan perakendeci de halde buluşur ve arz talep dengesi içinde bir borsa görevi yaparak ürünü değerlenir. Ama hallerin bunu manipüle etmesi, fiyatları yükseltmesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Böyle bir durum yok. Fakat işte haklı olarak vatandaşımız da şunu yorumluyor. Diyor ki üreticide 50 kuruş 1 lira, biz niye 10 lira veya 5 liraya alıyoruz? Şimdi birincisi şuradan hata ediyoruz. Her ürün farklı farklı. Yani bugün domatesi dediğimiz zaman, bir domates örneği verdiğimizde domatesin bugün itibariyle 1 liraya da domates var, 5 liraya domates var. Şimdi vatandaşımız 5 liralık domatesten baz alarak 1 liralık domatesi kıyaslamaya çalışıyor. Dolayısıyla burada bir yanılgıya düşüyoruz. Ama daha net anlatılması gerekirse bunu zaman zaman örnekliyoruz, örnek veriyoruz. Üreticiden alınan bir ürün, 1 liralık ürün, örnek Denizli haline 50 kuruş maliyetle geliyor. 50 kuruş maliyetle gelen bir ürünün maliyeti buraya 1,5 lira. Kimse bu maliyeti baz almıyor. O 1,5 liralık ürün Denizli halinde 1 lira 70 kuruş işlem görürse bu işin ticareti yapan esnaf gayet de memnun. Yani 20 kuruşluk bir karla çok memnun. Fakat o 1 lira 70 kuruşluk satılan ürün Aynı ürünü takip ettiğimiz zaman herhangi bir perakende noktasında 4 lira, 5 lira, 6 lira rakamlarını görüyoruz. Yani üreticiden 1 lira çıkan bir ürün 50 kuruş masrafıyla birlikte 1 lira 50 kuruşa Denizli haline indiği ve burada da 1 lira 70 kuruşa satıldığı zaman biz memnun oluyoruz. 20 kuruşluk karla. Ama bizden sonraki aşamada aynı ürünü takip ettiğimizde 5 lira, 6 lira.